Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber JİHN oynayacak botta. Bot bire JİHN yapacak. Sek bakayım kafasına bir vur. Geldim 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 oğlum sen. Hadi be. Vurma la bizimkini. Şu kritiği vurmanın peşindeyim ben bu elemanlara. Vurdum da.
Geri çekil.
Geri geri geri. Geri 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 geri. Adamların bayağı canını aldık ama. Bizim de bayağı canımız ciddi ha. Şu sona pine bayağı can çalay. Ne oldu? Skill dodge. Ne diyorsun? Bu kritiği vursam ha ya.
Alt kule saldırı altında.
Nerede meyve ya? Ha, bu meyveyi kim almış? Sona mı almış onu la? Ya sona almış meyveyi, ben de arayarım şeyi ya. Neyse öyle can basar biz.
İlk kan döküldü.
Gel buraya bak.
Bir rakibi katlettin.
Hadi canım ya.
Son nefesini verdin.
Şifaya bastım bastım tıklayamadım ha ya. Yoksa alacaktık onu ya. Sonra da elmeyecek. Olmadı el. Neyse edecek bir şey yok.
Orta kule saldırı altında.
Ee, Hero'nun pasifinden bahsedelim. Pasifi ee, habele e, gördüğünüz gibi dört tane mermiri var.
Üst kule saldırı altında.
Dördüncüsü kritik vuruyor. E, hasarı fazla oluyor. E, pasifi bu derecede.
Rakip katledildi.
E, birkaç bir şey daha vardı. Fuzuli fuzuli şeyler. E, ha bu iki X skill'i e, böyle attığınız zaman dört kere sekiz. İkinci skill'i hasar yiyen adamları yere sabitli. E, sizden veya başka birinden fark etmez. Hasar yemişse e, vurduğunuz adamı yere sabitliği tutturursanız tabi.
Alt kule saldırı altında.
Tutturamazsanız bak şimdi ha, ha böyle yavaşladı ya, böyle vurdum mu sabitliği, orada da hasar yiyi. Ha böyle biraz sektirelim abulara. Şöyle bir daha koyalım onu oraya. Gel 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 vuralım abi. Biraz durtalım adamları. Kritiği geldiği zaman kritiği direkt adama atın.
Saldırı altında.
Ha böyle atalım. Yavaşlatma atayı ya.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin.
Ya kim katletti? Ben mi katlettim onu? Ne ara katlettim onu?
Rakip katledildi.
Adamı kesmişik haberimiz yok.
Orta kule saldırı altında.
Geri bir gel.
Geri çekil.
Ha bu manayı al gel gel gel.
Al onu. Al onu. Sen al onu, sen al onu. Sen zaten can basaysın bana. Sonayla pire girdik o yüzden. Ha böyle bak. Gel bakayım abi gel. Ha bir vurun bakayım. Ya elmesak iyiydi ya. Ha bak sen.
Bir rakibi katlettin.
Geldi güzel. O da gelsin. Boom.
İkide iki.
Kafasına kafasına. Böyle adamı içinden geçerler.
Seriye bağladı.
Gördüğünüz gibi adamı öyle yere sabitliyorsunuz. Ha, bu kuleden biraz para kazansak da. Ha, ebedi çıkmışık aslında. Burada fazla durmanın bir manası yok. Yürük ama duruyoruz.
Ejder ortaya çıktı.
Ee, duralım abi, kuleye biraz daha vuralım. Kuleye kuleye kuleye.
Geri çekil.
Can ver bana, can ver bana. Allah şifa, biraz da şifa ver. El mi can?
Rakip katledildi.
Ha buraya bak, bir canımla bir canla kaçtım yala. Bir B A T M burada. Bir canla kaçtım. Vayne'in tutuşturunu da aldık. Güzel. Ha bunu alayım. Ee, saldırı hızımız da olsun. Saldırı hızımız e, mermi değişim süresinde etkili. O yüzden saldırı hızı kasmak da iyidir. Ben e, Jin'i full kritikli Jin yaptım. Ha böyle dokunuş attığım elecek.
Üst kule saldırı altında.
Karşıda tank olmadığı için son itemi değiştirebilirim. Ee, ona göre ölümsüzlükte çıkabilirim.
Takımından biri katledildi.
Ölüp ölüp diriliriz. Yapacak bir şey yok. Ne oluyor la size? Hayırdır oğlum siz? O eldi. Sen ne yapıyorsun ya?
İkide iki.
Bu da bize bir şeyler etmeye çalışıyor ama anlamadım onu.
Durdurulamıyorsun.
Kimse de durduramayıyor bizi.
Orta kule saldırı altında. Rakip katledildi.
Bizim master onun master'ını kesti. Güzel. Ha, burayı temizleyelim.
İlk kule yerle bir oldu.
Aşağıya. Hey, pardon, sorry.
İkide iki.
Özür dileriz.
Alt kule saldırı altında.
Ee, aslında benim şeyi de kesmem lazım ya. C C la bu red'i de mi alsak? Red yok piyasada.
Alt kule saldırı altında. Geri çekil.
Adamlara bayağı vuruyoruz. Bayağı bayağı vuruyoruz. Şurada böyle bir ulti combo yapalım. Ulti böyle.
Takımından biri katledildi.
Bu buraya mı?
Son nefesini verdi.
O da olmadı.
Vadinin alameti ortaya çıktı.
Ha da var ya iki canlan kaçtı ya la.
Buraya kadar.
Ha sona pere iki canlan kaçtı.
Rakip takım ejderi katletti. Toplan.
Ee, bunlar e, alameti alırsa ee, ha buradan
Alt kule saldırı altında. Orta kule saldırı altında.
sürerler onu, kuleyi alırlar. Biz daha bu yukarı gidelim.
Vadinin alametini katletti.
Kuleyi vermeyelim. Ee, Nice Jinx oynayan adam.
Saldırı altında.
Adamın kalkanı açık, ulti atmaya çalışanlar var. Ee, güzel oynuyor bizim arkadaşlar. Adamlar ne ettiğini daha farkında değiller. Siz hayırdır la? Oo, vuruyorsun ha. Gel bakalım buraya. Vurdu bana ya. Çok vurdu bana. Eyvallah, sağ ol. Ha buradadılar da neredeler bilmiyorum.
Takımından biri katledildi.
Huu. Ulti tutmadı.
Rakip ikiledi. Rakip seriye bağladı. Buraya kadar.
Ulti tutmadı. Adamlar bizi bayağı durttu ya. Calı calı durta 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 gidiyorlar ya.
Orta kule saldırı altında.
Burayı biraz alalım.
Orta kule saldırı altında.
Orta kule saldırı altında da var ya. İnan ki gidesun var ama gidesun da yok gibi.
Kule yıkıldı. Geri çekil.
Biraz daha can bas sona kardeş. Ha bunlara var ya.
Alt kule saldırı altında. Bir rakibi katlettin.
Bu eğildi güzel. Ha bu kadar basa.
Rakip katledildi. Buraya kadar. İkide iki. Bir rakibi katlettin.
Gel gel.
İkide iki. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Sattık onu ama edecek bir şey yok. Ha buna buraya bir koyayım yavaşlasın. Ben de kaçayım bu arada.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Kaçadım mı? Kaçtım mı?
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ya sen ne yapıyorsun orada kardeş ya? Ne oldu? Oğlum kaşınıyor bu ya. Gel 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 gel. Destek çık burada bir yerde.
Seriye bağladı.
Arkadaş kaşınıyor, ben zaten dedim ha.
Seriye bağladı. İkide iki.
Hele daha celi uğraşıyor bizden ya.
Aman vermiyor.
Hele daha celi uğraşıyor bizden. Oo, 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 gel gel.
Üçte üç. Durdurulamıyor.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Oo.
Son nefesini verdin.
Hacı karşı master olmuş yani, olmuş.
Buraya kadar.
Karşı master olmuş. Karşı master beş iki bir gidiyor, sekiz K para kasmış. Karşı master olmuş yani.
Üst kule saldırı altında.
Bizim master ne yaptı? sekiz bir gidiyor. Oo, bizim master da bayağı olmuş.
Katledildi.
Bizim master da iş yapar.
Kule yıkıldı.
Karşı master'ı yakalarsa keser. Ee, başka ne edelim? Ee, ortadan gidelim. Ortadan gidelim, bitirelim oyunu ya. Fazla uzatmaya gerek yok aslında. Geliyorum şimdi ortaya.
Başla. Biri katledildi.
Lan bizim Mundo'yu kesiyor ya. Lan Yasuo Mundo'yu nasıl keser ya?
Rakip katledildi.
Lan hiç vuramadık la adamlara.
Alt kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Gel buraya. Stunladık mı onu? Stunladık onu aslında ha.
Baron Nashor ortaya çıktı.
Bum.
Bir rakibi katlettin.
Eyvallah, sağ ol. Tek attım adama. Kafasına koydum bir tane, tek elde.
Ejder ortaya çıktı. Alt kule saldırı altında.
Ya bu kuleye vurun.
Alt kule saldırı altında. Alt kule saldırı altında.
Lan şeyi yok ya.
Rakip seriye bağlı. Bir rakibi katlettin.
Mermir yok. Sıkıntısı da bu hero'nun mermiri yok.
Kule yıkıldı.
Mermiri olmayınca da hiçbir şey yapamay.
Buraya kadar.
Eee Yasuo eksik bir Yasuo'muz eksik. Oğlum sallıyor lan bizim elemanı.
Uzun İnhibitör kulesi saldırı altında. Takımından biri katledildi. Seriye bağladım.
Ne zaman seni?
Rakip katledildi.
Dots böyle olur kardeş, ayık ol. Mermir sıkıntısı var sadece Hero'nun. Mermir değiştirirken biraz sıkıntı yapar Hero. O yüzden mermiri değiştirirken biraz bekliyorsunuz. Ha bu niye vurmaya, bu niye vurmaya demey. Bunun sıkıntısı mermir. Mermiri vurmayınca da vur bekliyorsunuz mecbur. Yakınlara bir eleman mı gördüm sanki? Bir B atayım, statiğe çıkayım.
Kendini aştı.
Statiğe var mı da? O zaman hayaleti çıkayım. Hayaleti çıkalım, sonra statiğe geçelim. Statiğinde şu kritiğini çıkayım. Kritiği kafalarına kafalarına vuralım. Bizim Master Mondoy Mondo'yu chest.
Rakip katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
O sona mı nerede? Sona mı? No. Sona diğer elemanla kapışıyor.
Rakip katledildi.
Destek desteğe kesti.
Takımından biri katledildi.
Ha böyle de e, abi avantajı böyle seri farm dönebiliyor.
Rakip katledildi.
Bu patlamaya denk getirirseniz onu böyle satır çutur e, adam kesebilirsiniz. Ha bizim elemanı kovala. Gel bakayım.
Ya var ya.
Takımından biri katledildi.
Adamın.
Buraya kadar. Aman vermiyorsun.
Adam yanarak geldi ya. Aman da vermiyoruz bu ara ha. Buraya bir abını koyayım, karşı dedim alayım. Oo. Ondan Hanza kaçtık. Kaçtı ya o. Geri geri.
Geri çekil. Takımından biri katledildi. Son nefesini verdi.
Şunun canına bakar mısın ya?
Buraya kadar.
Şunun canına bakar mısın ya? Can çalma çıkmayalım. Son itemi can çalma da çıkabilirim. Ee, can çalma çıkmamamızın sebebi yine e, seri seri vurmaya, tek tek vuruyor. Aslında can çalma da çıkabiliriz ama gerek duymadım ben. Hani öldürür.
Rakip takım ejderi katletti.
Hadi be. Kes onu, kesersin onu. Sen Mundo'sun oğlum, kesersin onu. Yana bak be.
Rakip katledildi.
Işınlanı mı yok idi? Ne etti?
Seriye bağladı.
Ha, bizim Master da ikide iki, üçte üç.
İkide iki. Üçte üç.
Bizim Master terörist duruyor.
Seriye bağladı.
Biz gidelim bari aşağıdaki Vayne'i keselim, bitirelim, noktayı koyalım. Takım katliamı olsun. Havalara bak be. Hadi bakayım, geliyorum. Lord'a gelin saldıralım ya. Lord'u alalım.
Barona saldır.
Gel Baron'a. Lord nereden çıktı ya? M L B L'den kalan bir Lord anlayışı kaldı bize.
Barona saldır.
Gir Master kardeş gir. Sonra bizi fuller. Abi Lord'la beraber şey Baron'la beraber gidelim, oyunu bitirelim. Hiç uğraşmaya gerek yok. Direkt noktayı koyalım.
Takımın Baron Nashor'u katletti.
Hop. Baron'la şurada katlettik. Güzel. Gelin bakalım abi. Gel gel gel.
Takımından biri katledildi. Veremiyor. İkide iki. Üçte üç.
Alın.
Ezip geçiyor. Bir rakibi katletti.
Ben mi çaldım onu? Bilerek mi oldu? İstemeyerek mi oldu? Bilmiyorum. Çaldık ama adamın kilini ya. Bir bakayım ha buraya.
Üst kule saldırı altında.
Adamın vahşisi de ciddi. Oyun da bitti ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Oyun basit oyun oldu. Ee, adamlara bayağı mokoko yaptık. Gel bakalım buraya. Gel.
Üst kule saldırı altında.
Zup.
Kendini aştı.
Adam kendini açtı. Oyunu bitirdi ya. Master'la beraber taşıdık. Sonra da destek çıktı.
Zafer.
Güzel oyun oldu. Bizim abi Mundo biraz pek iş yapamadı. Eee E bir iki miydi? Ben daha onu da bilmiyorum. Jinx vardı bizde değil mi? Aynen, bir Jinx de vardı bizde. Ne iş yaptığı belirsiz. Mid'de oynayan bir Jinx vardı. Master M V P'yi kaptı adam, e, oynadı. E, bize kalmadı. O yüzden e, M V P'yi alamadık. İyi oyun oldu. Oyunumu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.